Herkese merhaba, ben Pamir
Merhaba, ben Owen.
ve bu videomuzda sizler için stres çarkını stres kübüne karşılaştırdık. Stres kübünü daha kullanışlı buluyorum.
I like the fidget cube better.
Ben de stres çarkını alayım bakalım. Ben stres çarklarını daha iyi bir stres atma yolu olarak buluyorum.
Uh, I find cubes better because they have more sides and they have more options to fidget.
Ben stres küplerini daha iyi buluyorum çünkü daha fazla yüzleri var. Stres atmak için daha çok opsiyonları var ve bu da bir neden.
So that's one of the reasons.
Bunu çözmenin tek bir yolu var. Kapışma. Ve stres küpleri daha iyi çünkü daha fazla opsiyonları var ve genellikle daha ucuzlar. Bunun gibi bir şey doksan beş T L civarı tutarken bunun gibi bir şey size otuz T L civarı tutar. Hatta daha bile az. Başka bir sebep ise stres çarkları oynaması çok zevkliyken bunlar gibi stres küpleri stres atmak için daha iyidir. Çünkü bunları daha aktif kullanabilirsiniz. Stres çarklarını sadece döndürüp izliyorsunuz ama bunda her zaman farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Stres çarkında bir opsiyon var ama küpte altı. Stres çarkında hareketler yapabilirsiniz. Stres küpünde mekanik şeylerle oynayıp topa basabilir, tuşlara basabilir, oyun konsolu joystick ile oynayabilir ve ışık açma kapama yerine ulaşabilirsiniz, döndürebilirsiniz ve daha başka çok fazla seçeneğiniz var. Başka bir şey ise bu stres çarkına göre biraz sesli.
Get out of your pop pocket, it's a little bit smaller, whereas this takes up a little bit more room and it's a little bit wider.
Ama stres küpünü kolaylıkla cebinize sokup çıkartabilirsiniz ki stres çarkı biraz daha geniş olduğu için bazen problem olabilir.
So that's pretty much just why I think the fidget cube is a better toy.
İşte bu nedenlerden dolayı stres küpünün daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Uh,
Senin dediklerine çok katılmıyorum oğlum. Bunlarla kendinizi böyle böyle yaparken daha meşgul tutuyorsunuz bence. Ama bunda da daha çok atraksiyon var. O da farklı bir şey senin dediğin gibi. Bunlarla hareket yapabiliyorsunuz. Mesela Bunun gibi hareketler yapabilirsiniz. Ayrıca da bunları takas edip eğlenebilirsiniz. Bence bu benim elimi daha dolu tutuyor ve stresimi daha iyi atıyor. Bu bildiğin kaleme basma. Tabii bu da işe yarıyor ama bence stres çarkları daha iyi bir stres atma yolu. Çünkü çünkü bunlarla her yere gidebilirsiniz ve istediğiniz gibi yanınıza taşıyabilirsiniz. Bazıları sesli, bazıları sessiz. O yüzden bazılarını rahatsız edebilirsiniz ama bence yine de bunu böyle böyle yapmak tesbih gibi bir şey. Bu da tesbih gibi bir şey olabilir ama bence değil. Yani bu yüzden bu daha iyi. Dolu tutuyor ama stres küpü daha etkili. Ben bunların ikisini de oyuncak olarak görüyorum aslında. Bana göre bunlar stres atmıyor. Daha iyi şeyler lazım. Sana katılmıyorum Owen. Çünkü bunu böyle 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 yaparken, derste mesela bir şey dinlerken, ah abi merhaba falan, istediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. Çok hızlı döndürebilirsiniz, yavaş döndürebilirsiniz. Bazıları kısa böyle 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 yapmayı sever. Bazıları bir döndürüp izlemeyi sever. Herhangi bir stres çarkı alınca yapacaklarınız sınırlı sayıda. Stres kübüyle daha çok şeyler yapabilirsiniz.
Different size.
Stres çarkında altı tane şey olduğu için bir tanesini beğenmezseniz diğer beşini ya da diğerlerini yapabilirsiniz.
So if you don't, uh, if you don't like one, you can do five other things. You can do this, like, there's just so many options, and I think that if you want to get your first fidget toy, then you should probably get the fidget cube, because it's like, and if you don't like it, you can get this, but you'll probably end up liking at least one or two of
Şimdi düşününce ilk alacağınız stres oyuncağı stres küpü olmalı. Çünkü stres kübünde daha çok yer var ve ne yapacağınızı kendiniz seçebiliyorsunuz. Oğlum biraz haklısın ama bunlarla hareket yapmak daha eğlenceli. Ben bunlarla hareket yapmayı yeğlerim. Şimdi duyduklarınızdan siz tam burada çıkan yerden ve yorumlardan hangisini daha çok beğendiğinizi açıklayabilir. Şimdi bizim kendi görüşlerimize gelelim. Ben stres çarkının daha yararlı ve daha iyi olduğunu düşünüyorum. Owen, sen ne düşünüyorsun? What do you think?
Um, I know I was fighting for the fidget cube. That's because I think it's a better first toy, uh, first fidget toy to buy.
Stres küpü için savaştığımı biliyorum ama o sadece kullanışlılığı içindi.
But now I kinda like the fidget, uh, fidget spinners.
Ama şimdi stres çarkını biraz daha iyi buluyorum.
I just find it them more satisfying to play with, and I think they're just a better overall toy.
Stres çarkları daha tatmin edici. Daha eğlenceliler ve daha eğlenceli bir oyuncak arıyorsanız bunu alın.
You can not that like I think they're funner. They're more fun to play with, and if you want like a fun toy to fidget with, then you should buy the fidget spinner.
Ama odak bozukluğunuz falan varsa stres küpü daha iyi. Benim bir odak bozukluğu problemi olmadığı için stres çarkını tavsiye ederim.
But if you actually have fidgeting problems, then you should buy the fidget toy.
But I, I don't have fidgeting problems, so I prefer.
Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben NerfPrensi.
Ben Owen.
Başka videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bakalım.
Hoşçakalın.